Mi, do, la, fa, sol, fa, mi. Mi'yi üst telden alacağım. 13. perde. 3. parmağımla. Mi, do orta tel 14. perde. La orta tel 10. perde 1. parmakla. Mi, do, la. Mızraplar, mızrap yönümüz alt üst şeklinde olacak. Aşağı yukarı şeklinde. Mi, do, la, fa, sol, fa, mi alt tellerden olacak. Fa, sol, fa, mi. Burayı iki kez yapabiliriz. Yaptıktan sonra sol, re, si, la, si, la, sol. Sol üst telden boşaldım. Sol, re, orta tel 17. perde yani la'nın üstü. Sol, re, si'miz bemol olacak. Fa'nın üstü 11. perde. Sol, re, si, la'mız bemol olacak. Sol'ün hemen altı. 8. perde. Sol, re, si, la, si, la, sol. Burayı da iki kez alacağız. Si'miz natürel olacak burada. Do, do, si, do, si, la. Tekrar gösteriyorum. Do, do, si, do, si, la. Si, la, sol derken buradaki si'miz bemole döndü. Si, la, sol, la. Burayı da iki kez alalım. Buraya kadar özetleyelim. Mi, do, la, fa, sol, fa, mi. Mi, do, la, fa, sol, fa, mi. Sol, re, si, la, si, la, sol. Sol, re, si, la, si, la, sol. Do, do, si, do, si, la, si, la, sol, la. Söz kısmı. Do, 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 re, mi. Do, do, do. Do, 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 re. Buradaki re'de biraz bekliyorum. Do, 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 re, mi. Fa, mi, mi, re, re, do, do, si, si. Tekrar. Do, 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 re, mi. Fa, mi, mi, re, re, do, do, si, si. Si, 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 do, re, mi, re, do, re. Burayı tekrar özetliyorum. Do, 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 re, mi, fa, mi, mi, re, re, do, do, si, si. Si, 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 do, re, mi, re, do, re. Sonra re, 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 mi, fa, Sol, fa, fa, mi, mi, re. Tekrar. Re, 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 mi, fa, sol, fa, fa, mi, mi, re. Sonra re, mi, mi, re, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Gelibolu. Re, mi, mi, re. Burada Gelibolu yaptım. Re, mi, mi, re. Mi, re derken alt üst yine mi, re. Re, mi, mi, re, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Özetleyelim. Do, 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 re, mi, fa, mi, mi, re, re, do, do, si, si. Si, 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 do, re, mi, re, do, re. Re, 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 mi, fa, sol, fa, fa, mi, mi, re. Re, mi, mi, re, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, re, mi. Dedikten sonra devam ediyoruz. Buradan fa'dan başladım. Yani transpoze yaptık. Do yerine fa diyeceğiz. Burayı do olarak alırsak yine do, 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 re, mi, fa, mi, mi, re, re, do, do, si, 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 do, re, mi, re, do, re, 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 mi, fa, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, mi, mi, re, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, re, mi. Do, do, si, la'yı fa, fa, mi'den yapacağım. Do yani fa, fa, mi, fa, mi, sol, re. Fa, fa, mi, fa, mi, re. Burada da si bemolü mi bemolden alacağım. Fa, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re.